Gümrük muhafaza ekiplerince gerçekleştirilen çalışma kapsamında İstanbul Havalimanı'na gelen yolcular uyuşturucu kaçakçılığı bakımından mercek altına alındı. Bilgi sistemleri üzerinden yapılan incelemede Brezilya'nın Sao Paulo kentinden gelen bir yolcu riskli olarak değerlendirildi. Yolcuyu taşıyan uçağın havalimanına iniş yapmasının hemen ardından uçaktaki valizler X-ray cihazından geçirilerek narkotik dedektör köpeklerle arandı. Narkotik dedektör köpeklerin şüpheli yolcunun valizindeki içki şişelerine tepki vermesi üzerine şişeler açılarak içindeki alkollü içecek görünümündeki sıvıdan numune alındı. Söz konusu sıvıdan alınan numunenin uyuşturucu test cihazıyla yapılan ilk analizde alkol uyarısı alınmasına rağmen incelemelere devam edildi. Yapılan detaylı çalışmada kaçakçıların şişelerin içerisine yerleştirdikleri bir düzenekle bir miktar içkiyi şişe ağızlarında tuttukları, bu düzeneğin altında ise piyasa değeri iki buçuk milyon lira değerinde toplam üç kilogram üç yüz seksen gram ağırlığında sıvı kokain olduğu anlaşıldı.
Görünüş itibariyle orijinal viski şişesi. Kılıfından ayrılınca iki bölmeli olduğu anlaşılıyor. Plastikte, plastik içerisinde alkol maddesi olduğu düşünülüyor. Aşağısında da narkotik madde olduğu düşünülüyor.
Quantos anos vai isso aí de cadeia? Porque eu sou culpada.